Geldiniz, sefa getirdiniz. Değerli arkadaşlarım, <clears throat> Genel Merkez Yerel Yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak ülkemizin özellikle otuz bir Mart seçimlerinden sonra bütün illerimizi e, dolaşıyorum. Bütün illerimizdeki belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, il başkanlarımız, daha doğrusu ana kademenin değerli unsurları meclis üyelerimizle birlikte otuz bir Mart seçimleri sonuçları üzerinde değerlendirmeler yapıyor. Biliyorsunuz ondan önce de on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimleri olmuştu. Onun akabinde olan yerel seçim akabinde de yerel yönetimler olarak teşkilatlarımızı gezelim. Teşkilatlarımızın bu seçim mücadelelerinde özellikle en son otuz bir Mart seçimlerinde verdikleri gayret, gösterdikleri gayret ve verdikleri mücadeleden ötürü kendilerini tebrik ederim. Başarılı olduğumuz yerlerde arkadaşlarımıza eline sağlık diyelim, tebrik edelim. Başarısız olduğumuz yerlerde de kardeşlerimize bunun yeni bir takım başarıların ön adımı olabileceğini, eksiklerimizi görüp bu eksikliklerimiz üzerine yeni stratejiler, yeni gelecekler, yeni gelecek planlamaları yaparız diye düşünerek onlara da geçmiş olsun. Bundan sonra daha gayretli olmak üzere onlara da yapılması gereken motivasyonu yaparak illerimizi dolaşıyorum. Yaklaşık ellinin üzerinde ilimizi e, gezdim. Bugün güzel Karabük'ümüzde özellikle ülkemizin sanayileşme mücadelesinin ilk adımının atıldığı, e, demir çelik deyince akla gelen bu güzide şehrimiz Karabük'te olmaktan son derece mutluyum. Değerli basın mensuplarının huzurunda ifade etmek istiyorum ki bizler e, bir seçim biter, her zaman söyleriz, Cumhurbaşkanımızın çok tekrarladığı bir şey olduğu için ben de tekrarlamak istiyorum. Bizler bir seçim bittikten sonra ondan sonra seçimi kazanmışlığın rehavetini, seçimi kazanmışlığın e, ekabirliğini asla yapmayan, yap, yapmayan bir siyasi hareket. Hatta seçimde sandığın ifade ettiğini en iyi okuyan, sandık ne dedi? Sonuçta sandıktaki oyları ortaya koyduğunuzda o oyların kompozisyonunun dili olsa da konuşsa, konuştuğunda ne diyeceğini biz ter- tercüme ederiz, onu tarif ederiz, tanımlarız. O tarif ve tanım eğer milletimizin bazı uyarılarını içeriyorsa, milletimizin bazı dikkatimizi çekmek istediği bazı kriterler içeriyorsa, o kriterleri en iyi okuyan, orada eleştiri varsa onu öpüp başımızın üstüne koyan, orada övgü varsa onu da hiçbir zaman kibir ve daha sonrası için enayiyete dönüştürmeyen Bir anlamda milletimizin e, milletimizin isteklerini geleceğimizin perspektifi olarak kabul eden bir siyasi hareket olarak hiçbir zaman durmadan dolu dizgin koşuyoruz. Bu aslında bugün Karabük'ümüzde, bugün sizlerle birlikte oluşumun e, temel amaçlarından bir tanesi. Demin de ifade ettiğim gibi biz sürekli çalışan, sürekli arazide olan, sürekli milletimizle e, hemhal olan bir siyasi hareket mensupları olarak bendeniz de bugün bu ziyaret ettiğim illerden bir tanesi olan Karabük'ümüzde sizlerle bugün birlikteyim. Yaklaşık bir hafta on gün içerisinde inşallah Zonguldak ve Bartın illerimize de gideceğim. Ondan sonraki birkaç gün içerisinde inşallah Gümüşhane, Bayburt kaldı e, doğuda e, ve bir de e, Artvin'imiz var. Onları ziyaret edeceğim. Böylesine bu ziyaretlerde teşkilatlarımızla birlikte oluyoruz. Arkadaşlarımıza seçimlerde verdiğiniz mücadele ve gayret için teşekkür, teşekkürlerimizi ilettiğimizi ifade ediyoruz. Ve bundan sonraki yeni mücadelelerde çizmemiz gereken stratejiyi de ve sandıktan aldığımız sandık sonuçlarının bize ifade ettiği ayrıntıyı da güzel okuyup önümüzdeki süreci planlamayı yerine getiriyoruz. Kardeşlerim, ben bu güzel karşılanış için çok teşekkür ediyorum. Bugün burada e, Karabük'ümüzde hem seçimi kazanmış olan il ve ilçe belediye başkanlarını bir kez daha te- e, tebrik ediyorum. Beldemiz de var değil mi? İl belde başkanı.
Yoğurthan beldemiz var.
Evet, Yoğurthan beldemiz de e, onu da ihmal etmeyelim. O kardeşimizi de tebrik ediyoruz. E, kaybeden e, yerlerimiz, kaybetmiş olan arkadaşlarımız hiç üzülmesinler. Önümüzdeki süreçte onlar eğer seçimi kaybetmelerinin nedenlerini iyi tahlil ettikleri takdirde, iyi okudukları takdirde kaybedilmiş bir şey olmaz. Seçim